Daha çözelim. Mesela kök kaç diyelim mesela? Kök 98 diyelim mesela. Tamam mıyız? 98 tam kare olmayan bir sayı gençler. Tam kare olmayan bir sayı. Tam kare olmayan bir sayı. Şimdi tam kare değilse dışarıya iki tam sayı arasında çıkacak. 98 hangi iki tam kare sayı arasında? Mesela 8'in karesi kaçtı? 64'tü. 9'un karesi 81. 10'un karesi 100. 10.000 karesi 121. Bunları biliyorsun. 98 81 ile 100 arasında değil mi? O zaman yaz. Kök 81 ile kök 100 arasında değil mi? 81 kimin karesi? Kimin karesi? 9'un karesi. Kök 100 kimin karesi? Yani 100 kimin karesi? 10'un karesi. O zaman dışarı 10 diye çıkar. O zaman 98 yani kök 98 9 ile 10 arasında bir yerde. Ama kime daha yakın? 98 81 olan mesafesi kaç? 17. 98'in 100'e olan mesafesi kaç gençler? 2. O zaman kime daha yakındı? 2 yani 98 100'e daha yakındı. Yani 10'a daha yakındı. Tamam mıyız?